Merhaba arkadaşlar. on dokuz Şubat Çarşamba günü astrolojik açının bize verdiği yorumlarla, açıların özellikleriyle beraber burçlar üzerine yorumlarına başlayabiliriz. Dünya Merkür arasındaki birleşmeyen açı küresel ve bireysel düzeyde iletişimsel aksaklıklara veya düşünce karmaşasına neden olabilir. Özellikle planlama yaparken detayları gözden kaçırma riski artabilir. Düşüncelerinizin netleşmesi zaman alabilir. Bu yüzden önemli kararları hızlı almak yerine biraz daha beklemek iyi olacaktır. Merkür-Plüto arasındaki sekstil açı ise zihinsel derinlik ve analiz gücünü arttıracaktır. İnsanlar olayların ardındaki gerçekleri daha iyi görebilir, sezgisel olarak daha güçlü bağlantılar kurabilir. Psikolojik farkındalık ve bilinçaltı keşifleri için harika bir gün olduğunu söyleyebilirim. Önemli konuşmalar, sırların açığa çıkması ve güçlü itiraflar yaşanabilir. Venüs-Mars kavuşumu ise tutkunun ve çekiciliğin yoğunlaştığı bir dönemi bize ifade eder. Aşk hayatında hareketlilik artabilir, yeni ilişkiler başlayabilir veya mevcut ilişkilerde heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Fiziksel çekim ve romantik bağlantılar güçlenirken sanatsal yaratıcılıkta da artış gözlenebilir. Ancak duyguların fazla yoğun olması ani tepkilere veya kıskançlık krizlerine de neden olabilir. Venüs'ün Pars Fortuna'da olması ki bu etkileşim şansı bize temsil eder. Özellikle aşk, finans ve kişisel değerlerle ilgili konularda şans ve fırsatların ortaya çıkabileceğini gösterir. Özellikle ilişkiler ve maddi konularla ilgili beklenmedik güzel gelişmeler olabilir. Kendinizi daha çekici ve huzurlu hissedebilirsiniz. Koç burcu. Aşk hayatınızda bugün hareketlilik artacak. Ancak duygularınızı kontrol etmelisiniz. Özellikle ani tepkilerden gün boyunca kaçının. Boğa burcu. Maddi fırsatlar doğabilir. İş hayatında yeni bağlantılar kurulabilir. Duygusal olarak bugün güçlü bir dönemin başlangıcı olacak. İkizler burcu. Derin düşünceler içinde olacaksınız bugün ama sezgilerinize güvenin. Sadece kararsızlık yaşamamak için net hedefler belirleyin, belirlenmiş hedeflerin üzerine yoğunlaşın.
Yengeç burcu, İlişkilerinizde tutkulu bir enerji hakim olacak bugün. Ancak ani öfkelenmelere karşı da dikkatli olmalısınız. Aslan burcu, İş ve kariyer alanında bugün önemli görüşmeler olabilir. Ayrıca romantik açıdan da şanslı bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Başak burcu, zihinsel analiz gücünüz bugün artacak. Önemli kararlar alabilir, finansal konularda güçlü adımlar atabilirsiniz. Terazi burcu, Venüs ve Mars'ın kavuşumu sizi aşk ve ilişkiler konusunda olumlu etkileyecektir. Bugün çekiciliğinizin zirvesinde olacağınız bir gün olacak. Akrep burcu, sezgileriniz bugün oldukça güçlü olacak. Derin analizler yapabilirsiniz. Ancak gizli kalması gereken şeyleri fazla açığa çıkarmamaya da dikkatli olun. Yay burcu, yeni insanlarla tanışabilir, sosyal çevrenizde dikkat çekebilirsiniz. Ancak aşkta ani gelişmelere de hazırlıklı olmalısınız. Oğlak burcu, kariyerinizde önemli gelişmeler olabilir. İletişim becerilerinizde bugün güçlü etkiler bırakabilirsiniz. Kova burcu, fırsatlar kapınızı çalacak bugün. Maddi ve romantik konularda güzel şanslar yakalayabilirsiniz. Balık burcu, Merkür'ün etkisiyle sezgisel olarak güçlü bir gün olacak sizlere. Ancak duygusal düşünmek yerine mantığınızı da devreye sokmayı sakın unutmayın. Bugünü genel olarak analiz etmek, değerlendirmek ve tavsiyelerini dikkate almak gerekirse sayılan bu etkiler tüm gün boyunca belirgin olacak ve özellikle ilişkiler, iletişim ve maddi konular ön planda olacaktır. Her burç için bu enerjiyi doğru yönetmek büyük fırsatları da beraberinde yakın zamanda karşınıza getirebilir. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorumlarınız, beğenileriniz ve paylaşımlarınıza desteklediğiniz için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.